Siz tır sürme videolarına hoş geldiniz.
Başla. Olmadı bak.
Bakın şu ağaç kuru.
<laughs> Kuru.
Yaprakları yok.
Bakın şimdi.
Şunun var.
Otur oğlum.
Ama diğerleri büyük.
Bakın. Ah. Ah. Bak.
Yok onları.
Bakın.
Yapma oğlum.
<laughs>
Ben yapayım.
Tamam tamam.
Allahu Ekber.
Tamam tamam.
Tamam, zarar veriyorsunuz babaya, durun ya.
Tamam tamam.
Yiğit kulağına tutma.
Acıyor. Ee, hayır şurama. Bak şimdi.
Oturun oturun.
Çüz. Tamam süremiyor. Kulaklarımız sağ olacak.
Ne olmuş? Yükü, yükü devrilmiş, lastiği gümlemiş bunun da kamyoneti.
Bakalım.
Bak ne olmuş o kamyonete?
Etme.
Kamyonet.
Böyle olmuş. <laughs> Ben bunu sevdim. Baba böyle tozları için alıyor.
Yok yok yapmayın oğlum. Yapma oğlum. Yapma, toz edeceksiniz bizi.
Böyle ama
Aa bakın burada neler varmış. Bunları kim yapmış?
biz.
Ee, bunu ben yaptım.
Bunu da Emir mi yaptı?
Baba ben bu ana sınıfında yapmıştım.
Anaokulunda.
Şimdi bize gidiyorum.
Onu da ben yaptım.
Aferin oğlum. Çok güzel.
Sen Yiğit. Sen ana sınıfına gidiyorsun.
Ben bunların ikisini yaptım.
Hmm.
Pıs. Pıs.
Nasıl tır gezintimiz nasıl? Beğendiniz mi?
Ha, beğendik. Hı hı.
Pıs. Ya baba diğer resimlerimizi nereye koydun?
Baba çok eskiymiş.
Onlar da burada depoda. Emir tak yerine, şey bırak havaya.
Tamam.
Burada mı?
Aa, şu.
Burada mı baba?
Evet oğlum.
Açıyor.
Açma açma bırak. Bırak bırak. Hı, otur oğlum Emir.
Kahvaltıda kafe var. <laughs>
Allah taksiler geliyor. Tamam oturun hadi otur.
Tak pi tak pi tak pi tak pi tak ki.
Şimdi eve mi gidiyor?
Evet.
Sen de mi geldin eve?
Evet. Bugün iş yok.
Bizde mi?
Evet.
Evin içine mi gidiyor? Evet mi?
Ne yediniz bugün?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Şeker yedim. He, aç karnına şeker.
Kadın mı?
Bu da şimdi başım değişmiyor.
Zımbayı, fişleri zımbalıyorum aslanım.
Kıç.
Dikkat et, elini zımbalar.
Kedini mi oluyor?
Olur mu oğlum öyle şey ya?
Ben
Hadi videomuz bitsin mi?
Like atmayı unutmayın, yes atmayı unutmayın.
Evet.
Ve bye bye.
Yes mi?
Bir de abone olun de.
Abone olun.
Em Emir sen de bir şey de.
Ve
Tamam ama yapmayın. Emir sen de bir şey de.
Bunu diyorum.
Tamam bırak oğlum bırak.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
dur son bir tane yapalım.
Ya ya otur otur otur, frene basacağım. Otur çabuk. Hadi görüşürüz.